Kadar bir şey yokmuş değil mi Mehmet abi?
Yok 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 yok.
Ya e sen bana güven Mehmet abi. Ben sana...
Lan ben dedim acaba bu tecavüz mü edecek ne amına koyayım.
<laughs> Yok dayı saçma.
Ahmet, Ahmet ben dedim şu bu yarranı çıkarıp da tecavüz mü edecek ne yapacak amına koyayım.
Saçmalama sus sus sus.
Tövbe yarabbim tövbe.
Mehmet, benden bekler misin öyle bir şey lan?
Manyak mısın lan Ahmet? Ahmet manyaklaştın mı lan?
Bence e sen manyaklaşmışsın ama beklemişsin.
Lan senden böyle bir şey bekler miyim lan? Manyak. Tam delendik ya. Tam delendik amına koyayım.
<laughs> Tamam. Öyle mi düşündün dayı?
Ya he, öyle düşündüm.
Başka ne düşündün?
Lan dedim bu daha götürdü beni. Acaba tecavüz mü edecek ne yapacak?
<laughs> Tövbe yarabbi, tövbe yarabbi.
Sikini çıkarıp da.
Tövbe yarabbi, tövbe yarabbi.
Tövbe yarabbim tövbe.
Lan manyak mısın sen? Nasıl öyle?
Hani, hani bana bak.
He.
Yo, a, a, aklı başında olmazsa lan derim tamam.
Nasıl?
Aklı başında olmasa dedim tamam derim.
Ha ama ben benden bekleme öyle. Ben nasıl bir şeyle bir şey yapayım?
Yok lan yok yok.
Saçmaladın ha Mehmet.
Dedim lan dedim acaba bu daha götürdü tecavüz mü edecek ne yapacak amına koyayım.
Vallahi saçma. Vallahi saçmaladın Mehmet. Vallahi saçmaladın.
Lan manyak mı lan yok yok lan.
Vallahi saçmaladın.
Bana bak bak bak. Şş, lan senden beklerim manyak mısın?
E tamam bitti.
Bak, bak dinime imanıma bak sana dinimin hakkı için derim.
Ha.
E, vagon kadar evim evim dolu para olsa lan ne olur lan? Lan ne olacak neyle?
Bir şey olmaz Mehmet abi.
Lan arabamın sorunu olur, param olsun.
Yok. Yok Mehmet abi yok.
Vagon dolusu param lan ne olur lan?
Yok.
Ama bir de tam insanlarla muhatap olmam.
Olma ben.
He.